Nere? Mescid-i Aksa. Şu anda Mescid-i Aksa nerede? Filistin'de. Filistin'de. Peki Mescid-i Aksa'nın etrafındaki bizim kardeşlerimiz bu mücadeleyi veriyor. Onlara dua ediyor musunuz? Ne diyorsunuz her gün? Ya Rabbi, o Filistinlere yardım et. Onların ahını yerde bırakma. Ya Rabbi, zalimleri de kahru perişan eyle. Aferin, iyi, güzel. Öğle namazından önce
Sünnet var.
dört rekat sünnet, öğle namazı dört rekat, ondan sonra da öğleden sonra da iki rekat sünnet. Oruç, orucu kim bize anlatacak? Hangi ayda oruç?
Ramazan ayında.
Ramazan ayında oruç. Kaç gündür?
Bir ay.
Bir aydır. Bu kelime-i şehadetin manasını kim söyleyecek bize? Sen söyle. sekiz Ağustos Kız Kur'an kursumuzdayız. Ee, bir Temmuz on altı Ağustos tarihleri arasında yaz Kur'an kurslarımız başladı. Bu Kur'an kurslarımızı ziyaret ediyoruz. Elhamdülillah öğrencilerimizin sayısı da bayağı fazladır. İnşallah bunlar güzel bir şekilde burada Kur'an-ı Kerim öğrenecek, dini bilgileri öğrenecek, İslam tarihini öğrenecek, İslam'ın o güzel ahlakını öğrenecek. Ondan sonra ahirette imanı öğrenecek. Ahirete iman ettikten sonra inşallah dünyada da en güzel şekilde Allah'a kulluk etmeyi öğrenecek. Onun için bütün hocalarımız bu çaba ve gayret içindedir. Allah hocalarımızdan razı olsun. Dini bilgileri de çok güzel öğrenmişler. İnşallah daha da güzel olacak. Cenab-ı Allah İslam alemine birlik beraberlik nasip eylesin. Filistin'deki kardeşlerimize de yardım etsin inşallah. Filistinli kardeşlerimizi o zulümden, o Yahudi zulmünden kurtarsın. Onları, onları mansur muzaffer eylesin inşallah. Zalimleri de kahru perişan eylesin.
Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Elhamdülillah bu senede bir yaz Kur'an kursuna tekrar yeniden başladık. Camilerimiz cıvıl cıvıl kaynıyor. Bir camide eğer çocuk sesi yoksa, Kur'an sesi, Kur'an bülbüllerinin sesi yoksa orası adeta harabe gibidir. Elhamdülillah çocuklarımız ailelerinin teşvikiyle buraya geldiler. Peygamber Efendimizin müjdesine nail olmak için, çünkü Efendimiz öyle diyor. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğreneniniz ve öğreteninizdir. Onun için de başta ailemizi, e, Diyanet İşleri Başkanlığımızı, komşularımızı, mahalle sakinlerimizi tebrik ediyoruz. E, böyle hayırlı işler yapıldığı için hepsine ayrı ayrı şükranlarımızı sunuyoruz. E, Allah razı olsun.